Bir tane karnaval paketi açacağız. Bir tane de şey paketi açacağız. Şu kod neon paketi. Şimdi hadi başlayalım. İlk önce bir paket bundan açtık. 9000 elmasım var. Bence iyi bir paket olacak. Hadi bakalım. Bundan falan geldi. Hadi bakalım. Karnavaldan iyi bir şey gelir inşallah. Brezilya. Orta saha. Böyle birisi geldi. Andres Pereira. Sonra iki tane de kod, bir daha doğrusu neyse işte bunu açacağım <laughs> paketini. Bir tane bundan, bir tane bundan açacağım. İlk önce bundan açacağım. He tamam, ilk bu paket, sonra hadi bakalım. İnşallah direkt 99 çıkmaz ya. Tamam. Kim çıkacak acaba? Yani kötü birisi. Yani 100 geldi. Çok da iyi bir adam değil. Fakat şimdi bunu da açacağız. İnşallah bundan iyi bir şey çıkar. Hadi bakalım. İnşallah. Günlük deste. Aha, bundan iyi bir şey çıkacağına inanıyorum. Hadi bakalım. Günlük deste. Burada paket aç. Şimdi. Hadi iyi bir şey. Almanya. Santra. Arsenal. Havertz. Bende bir tane daha Havertz vardı. İki tane Havertz oldu. Ne yapayım artık ben? Yani iyi bence. İyi bir paket açılımı oldu. Bir de gitmeden önce şu paketi de bir açalım. Sonra şu 500'den de açacağım. İyi bir şey çıkmayacağını biliyorum ama olsun. Bir açalım dedim. En fazla Zola çıktı. Onun dışında çok iyi bir şey çıkmadı. Hadi görüşürüz.